Gürbağ Savunma, günümüzün hızla gelişen tehdit ortamına yanıt vermek amacıyla Pan-Tilt yönlendirme sistemi ürün ailesine yeni bir üye ekledi. Frekans karıştırma teknolojisine dayalı olarak geliştirilen Vega, insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçları ve dolanan mühimmat gibi hava tehditlerine karşı etkin bir savunma çözümü sunuyor. Vega, farklı frekans spektrumlarında çalışarak düşman unsurların kontrol ve konumlandırma sistemlerini etkisiz hale getirebiliyor. Bu sayede hem hava araçlarının yönlendirilmesini engelliyor hem de saldırı kabiliyetlerini devre dışı bırakıyor. Frekans karıştırma teknolojisi, özellikle düşman sistemlerinin hassas sinyallerini bozarak güvenlik güçlerine operasyonel üstünlük sağlıyor. Vega, geniş bir frekans yelpazesinde etkili çalışarak farklı tipteki hava tehditlerine karşı adaptasyon gerçekleştiriyor. Sistem, tehdit algılama sonrası yalnızca hedefe yönelik karıştırma yaparak dost sistemlerin etkilenmesini engelliyor. Hafif ve taşınabilir yapısıyla hem sabit hem de mobil operasyonlarda kullanılabiliyor. Aynı anda birden fazla hedefe müdahale edebilme kapasitesine sahip bulunuyor. Vega, güvenlik güçlerinin operasyonel kabiliyetlerini artırarak stratejik avantaj sağlıyor. Sistem, özellikle sınır güvenliği, kritik altyapı koruması ve savaş sahası uygulamaları gibi alanlarda büyük bir rol oynayacak. Hava tehditlerini devre dışı bırakarak insan kayıplarını en aza indiriyor. Radar istasyonları, komuta merkezleri ve askeri üsler gibi hayati önem taşıyan noktaların güvenliğini sağlıyor. Alternatif savunma yöntemlerine göre düşük maliyetle yüksek verimlilik sunuyor. Vega, test aşamalarını tamamladıktan sonra çok yakında sahada kullanılmaya başlanacak. Gürbağ savunma yetkilileri sistemin özellikle Türkiye'nin güvenlik stratejilerine önemli katkılarda bulunacağını belirtiyor. Ayrıca uluslararası pazarda da yoğun ilgi görebileceği ifade ediliyor. Gürbağ Savunma'nın Pan-Tilt yönlendirme sistemi ürün ailesi içinde yer alan Vega, modern savaş sahasının ihtiyaçlarına uygun yenilikçi yaklaşımıyla Türkiye'nin savunma teknolojilerinde yetkinliğini bir kez daha gözler önüne seriyor.